Farklı konuları araştırırken denk geldiğim bazı ilginç bilgiler oluyor. Bu ilginç bilgiler üzerine de biraz daha derinleşip sizinle paylaşmaktan da keyif alıyorum. Geçenlerde fark ettiğim ve üzerine yoğunlaştığım konulardan bir tanesi de mekansal farkındalık. Mekansal farkındalık aslında çevrenizdeki ve etrafınızdaki şeylere olan uzaklığınızı beyninizin algılamasıyla ilgili bir farkındalığın olup olmaması. Yani buradaki gözlüğü benim beynimin ve bedenimin mesafe olarak algılayıp algılamamasından bahsediyorum. Ne demeye mi çalışıyorum? Eğer ben bunu alıp gözüme çok rahat bir şekilde bakmadan takabiliyorsam bu mekansal bir farkındalığımın olduğunu gösteriyor. Ya da cisimlerin yanından geçerken bir şeye çarpmıyorsam bu benim mekansal farkındalığımın iyi olduğunu gösteriyor. Tabii ki bu normal değil mi? Yani baktığınızda normal. Ama normal olmayan işte aslında sakarlıklarda yaşadığımız şeyler. Baktığınızda eğer cisimle olan mesafenizi beyniniz doğru bir şekilde algılamıyorsa, siz cisimlere çarpıyorsanız, bir cisme uzandığınızda tutamıyorsanız, bir şekilde denk getiremiyorsanız ya da çarpıyorsanız cisme, işte buna mekansal farkındalığın düşük olma durumu diyoruz. Yani bunun masum örneği sakarlık dediğimiz şey daha da ilerleyen evrelerde aslında dispraksi dediğimiz bir hastalığa dönebiliyor. Hastalığın boyutu artıyor. Bu da demek oluyor ki eğer sakarsak, sakarlığımız da çok fazlaysa mutlaka ve mutlaka bunun altında ya benim abim de sakardı, benim babam da çok sakardı demeyip bizim mekansal farkındalık dediğimiz şeyden biraz uzak olduğumuzu ve bunun ciddi bir rahatsızlık olabileceğini düşünüp mutlaka uzman kişilere gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Aman siz olun, farkındalığınız mekanda da zamanda da yüksek olsun. Görüşmek üzere.